Şaşmayan garantili ölçüsüyle en kolay tarif ile pişi hazırlıyoruz bugün mutfağımızda. Mayalı pişimiz için kabıma 1 su bardağı ılık su bırakıyorum. 1 su bardağı da ılıtılmış süt bırakıyorum. Mayalı pişi de sütü daha lezzet verdiğini düşündüğüm için ilave ediyorum. Malzemelerimin üzerine 1 tatlı kaşığı şeker bırakıyorum. Ve 1 paket de maya bıraktım. Şöyle biraz karıştırıyorum. Mayanın aktifleşip kabarması için 4-5 dakika aralığında bekliyorum. Mayamız aktifleşti. Şimdi üzerine un ilavesine başlayacağım. Yaklaşık 4 bardak un alacak ama 3 bardağı şimdi atacağım. Diğer bardak unu kontrollü bir şekilde bırakacağım. İlk bardağımı atıyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz bıraktım kabıma. 3 bardak un ilavesiyle şimdilik yoğurmaya başlıyorum hamurumu. 4. bardak unun da yarısını atıyorum şimdilik. Pişi hamuru ele yapışan bir hamur olmalı. Güzel kabarması, puf puf olması için. 4. bardak unu kontrollü atacağım. Bayağı yapışkan. Bu kadar da yapışkan bir hamur olmayacak tabii ki. Bu yarım bardağı da atacağım. Genelde ben 2 bardak sıvıya 4 bardak un yapıyorum pişilerde. 4 bardak un ilave ettim. Ve yoğurmaya başladım. Yapışkanlık güzel bence şu anda. Başka bir un ilavesine gerek yok. Dediğim gibi bu ölçü 2 bardak sıvıya 4 bardak un tam ölçü, hiç şaşmıyor bence. Ama 5-6 dakika yoğuracağım ki biraz özleşsin hamurum. Hamurumuzu yoğurdum. Annelerimden öğrendiğim şekilde elimde kalan hamuru da hamurumun üzerine bıçak yardımıyla sıyırıp ilave edeceğim. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Ben öğrendiğim usulü uyguluyorum hala. Hamurum yoğruldu güzelce. Kabımın kapağını kapatıyorum. Üzerinde yine bir bezle örtüyorum. 1 saat kadar mayalanmaya bırakıyorum.
Hamurumuz çok güzel kabarmış. Sıvı yağ kullanacağım. Özellikle şekillendirmede çok kolaylık sağlıyor. Elimi biraz yağlayarak havasını şöyle alacağım hamurumun. Bu yağı bir tabak kullanacağım şekillendirmede. Bu yağla da tabağımı yağlıyorum tamamen şöyle. Ara sıra bu yağı kullanacağım şekillendirme yaparken. Hamurumdan cevizden biraz büyük bir parça alıyorum şöyle. Hafif toparladıktan sonra elimle şekil vereceğim. Çok aşırı bastırmıyorum. Çok ince olsun istemiyorum. Bu pişiyi hem şekillendirip hem de kızartarak aynı anda işlemimizi yapabiliriz. Şöyle bir parça daha aldım. 4-5 tane hazırlayacağım. Sonra bir taraftan kızartacağım, bir taraftan şekil vereceğim. Cevizden biraz büyük şekiller, bezeler hazırlıyorum. Bir tane daha açacağım. Bu arada ocağımda da yağım ısındı. Yağım ısınmış. Hemen ikişer ikişer kızartacağım ben. Koyarken de hafif şöyle bir bastırıp koyabiliriz. Ve havlu kağıdın üzerine alacağım pişirdiğim pişilerimi. Tekrar bakıyorum. Çok az dursun, tam olmamış. Bu tabağın üzerinden pişileri alırken, hamurları alırken daha doğrusu hafif elimizle çekerek koyabiliriz tavaya. Bir taraftan şekillendirip bir taraftan kızartılabilecek bir tarif. Yağla şekillendirdiğimiz için çok da zor olmuyor. Aynı anda ikisi birden hem pişirim hem şekil verme yapılabilir.
Şimdi çocuklar seviyor simit şekli, halka şeklinde diyor. Şöyle bir kapak yardımıyla ortasını delip bir de simit şeklinde birkaç tane yapmak istiyorum. Onlardan da atacağım. Hamurumuz mayalandıktan sonra 15 dakika gibi bir sürede, kısa bir sürede bütün hamurlarımızı kızartmış olduk. Hafta sonu kahvaltılarında sıcak sıcak tüketebileceğiniz mayalı pişi hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.